Oğlum başladım.
Sen başlat videoyu.
Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih. Yanımdaki Furkan.
Dolma yiyorum.
Dolma yiyor. Tamam gel P U B G atacağız.
<laughs> Tamam sen başla.
Tamam ben başlayayım. Ve bu video dördüncü çekişimiz. Ne kısmetse. Biri arama, biri anneler babalar, biri arkadaş.
Arkadaşlar. Özel eve geçmeyene kadar, kendimize ait bir eve geçmeyene kadar
Bu videolara
annem, babam ve abim bizi rahatsız edecek.
ya da arama.
Yani dördüncü kez çekiyoruz arkadaşlar yani o kadar düşünün.
O yüzden like atın.
Evet. <laughs> Like atmalarını istedik. Ama kaç?
Oğlum U M P ile başladık.
Ama kaç? Oy mükemmel lan. Ama kaç like? yüz like yeterli bence.
Bence de bence de bence de bence de. Bak bir bin görüntülenme yüz like yeterli.
Bin görüntülenme yani burada kanka bu arada aşağıdan gelebilirler.
Oğlum gören çok kişi like atmayacağı için zaten bin görüntülenme yüz like'a kadar her türlü olur.
İnşallah olabilir. Bir de önemli bir an olursa shorts'u atarız biz.
Aynen videoyu kesebiliyoruz o kısmını.
Önemli bir an olursa da shorts'u açarız arkadaşlar. Salih ilk killini aldı. Doğum yerine geldin kanka. Bu arada adamlar mal gibi oynuyor.
Evet bot. Yes be.
üç kill aldı beleşe. Mükemmelmiş.
Biri beleş değil. Anın canlandı adam. Dur ben onu alacağım.
Bu arada adam mal.
Ben bunu alacağım.
İndirebilirsin.
Ben bunu her türlü alacağım.
Tabi alacaksın. Sana güveniyoruz. Arkadaşlar bu Salih'in hesabı. Biz ondan oynamayı tercih ettik. Beraber de oynayacağız. Bir dahaki yüz like aslında oynayabiliriz değil mi Salih?
Yani. Yani bence güzel olur.
Ama şu an göt gibi ortada duruyorsun biliyorsun değil mi?
Ah be. Yok bir şey yapmayı denedim de olmadı.
O rafın üzerine çıkmayı denedin değil mi?
Aynen.
Helal. Terminator.
Şurada bir olması lazım. Burada bir, biri çıkacak. Senin buradan çıkacağını biliyordum. Bir daha burada doğacak değil mi o?
Hisler mükemmel.
Tamam buradan çıkmadı. Çıktı.
Adamların niye base'indeyiz ki? Neyse. Bu arada bu biraz orospu çocukluğuna kaçıyor. Abi bu biraz seken bir silah galiba.
Aynen. dört saniye karışmasanız bana.
Abi sakin. Alırdım be.
Ya arkadan vurdu. Arkadan vurmasaydı almıştım. Dur dur ben onları alacağım.
Diye.
Ben onları alacağım. Ben onları alacağım.
Bu arada şu yandaki tuşu alabilirsin ya.
Şu.
Şu yandaki tuşu normal silah tuşunun yanına koyabilirsin.
Şunu.
Hmm.
Ya onu yapanlar var aslında. Biz niye yapmıyorsak?
Neyse yaparız bir dahaki ele.
Hiç kullanmıyoruz yani. Hiç kullanmıyoruz.
Yani
Sıfır. Onunla bir kilimiz yok.
tam hizasını tutturalım da ondan sonra göz bozukluğu yaşıyorum ben.
Hatta hasarımız yok.
Oh helal helal helal.
Helal.
Kilimi çaldı.
Neyse boşver.
Ya hayır olmaz. Ben en yüksek rekorluydum. Kilimi çaldı, beni geçti. Böyle bir şey olmaz.
Of Salih of. Alırsın.
Burada biri yok. Ortaya gideceğim. Dur, bizimkileri öldürürse birini arkamda doğacak.
Buradan her an birisi doğabilir derken doğdu.
Zaten biliyordum. Bizimkiler birini öldürürse buradan doğacak. Arkamdan doğabilir demiştim.
Bu arada on kill diğer takım. Helal. Broza helal. M dört A bir. Kanka tara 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 tara. Ah be.
En azından öldürseydim, canı yok. doksan dört.
Bayağı iyi vurmuştum bu arada.
En azından öldürseydim ya. Bu silah leş gibi.
Bu silah var ya, en sevmediğim silah gerçekten.
Leş gibi yo. Ha, bir dahaki yine biraz iyi. O da tekli de biraz iyi.
Bu üçlü sıkan mı kanka?
Oynanır. Üçlü sıkabilin, bir de tekli sıkabilin. Oğlum nesin sen? M yirmi dördü var sanki.
Köprüden.
Aha gel buraya, seni yok ettim ben. Ben onu yedim. Ben onu yedim. Heh. Ben onu yedim kanka. Aklıma bir o geliyor. Nerede? E, yok. Yandık.
Ha yok derken bir anda yiyeceğini hissediyorum biliyor musun?
Bir tane arkadan.
Hmm. Oy. Helal.
Hadi yürü.
Bu arada bu benim en sevdiğim silahlardan biri biliyor musun?
Şurada biri.
Çıktı. Ah abi havada nasıl vurdu be?
Oy. Dur ben onu şimdi yok edeceğim. Nasıl yok edeceğim?
Bu arada birinci seni yok etti.
Aynen birinci yemiş beni. O sıkıntı.
Benim sevdiğim silah bu ya. Ben seviyorum yani. Fake atmaya çalışıyor biliyorsun değil mi? Çıkmıyor ibne yine.
Hadi şarjörümü harcadım diyelim. Çıkacağım mı? Hayır çıkmayacağım. Demek ki
Git tara orayı. Bu arada bizim adam al. Yok bizim adam aldı. Helal. Bu arada bu silah güzel lan. Ben seviyorum ama abi of. Mükemmel aldım bu arada.
kafa attım.
Hmm. Kanka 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 eğilseydin keşke. Arka.
Oğlum sen nereden geldin?
Gelmedi aslında kanka ya. Yani yanında oturuyordu. Seni gördü. Arkadaşına sıktığını gördü. O da dedi ki neden öldürmeyeyim ki?
Mantıklı. Ne? Abi pompalısı varmış. Ben sniper sanmıştım senin elindekini.
Abi bu arada bacaktan vurdun galiba.
Vurdum ama bizimki alıyor. Abi ikisini de bizimki aldı. Saymam. Kilim verin.
Keşke bir de vurabilsek değil mi?
Ya bizim adam yüzünden vuramıyorum.
Yakında oha kastı oyun.
Ver kasmadı. Dibimize gelmiş adam. Bizimkinden göremiyorum ki ben. Kaybettik.
Yok lan daha kaybetmiş değilsiniz.
Neredeyse etti kanka yani.
Yok lan on beş on dört o kadar fark yok aramızda.
Kanka o bir fark ne biliyor musun? O bir fark hayat karartıyor.
Abi pompalı. Yok lan tabancaymış.
Ben bunu yok pompalı kanka. Tab silah değişiyor ya ondan.
Yenilmezlik süresi mi? He şey.
Tabancayla bana nasıl tek atsın oğlum?
Kafadan vurunca belki atıyordur.
Oh güzel. Sonunda aldım. bin doksan dört.
Desert Eagle var mıydı ya P U B G'de?
Yok kanka. Var. Dur. Pompalıya geçtik. Şu an bizimkilere biz de yakınız. Her an yetişebiliriz hatta.
O iyi vurdun. Bir dakika. O abi tava. Kanka tank kanka. Bunu ölemezsin kanka. Gelir gelir gelir. Çık direkt vur. Abi adam ölmüyor.
Allah'ım revolver ne? Dur revolver değil bu. İyi bu. Fazla vuruyor bu. Tabancaya göre. Ya bizimkiler niye beni blokluyor?
Oğlum bu adam daha ilk başlardaki silahları kullanıyor.
Aa kanka hayır ilk baştaki değil o son silah.
Arbalet kullanıyor.
Son silah arbelet. Onu yediğimiz anda öleceğiz. Büyük ihtimalle ekstra olarak o son silah.
Oğlum bu tabancaları hiç sevmiyorum biliyor musun?
Bir de yedi saniye ne? yedi saniye. Sen neyi yeniliyorsun yedi saniye? Senin şarjörün yedi saniye.
Minicik batarya.
Değil.
Oğlum bu arada dürbün de yok.
Yandık.
Keşke bir dürbünün olsaydı değil mi abi? Aa elde tava bizde mi?
Kandırdın nazlı yar.
Yok diğer takım.
Hayır yine onlar da abi.
Helal sen de elde tava alabilir misin?
Bizdeki tavayı ben alacağım herhalde ya.
Hı, herhalde.
O taramalıya geçtik güzel.
Kemal yine ya. Diğer silahlara göre çok güzel şu an. Cennet gibi.
Diğer ki tabancalara göre, silahlara göre değil.
Furkan var karşıda bu arada. Karşıda ben varım kanka. Oy!
Allah belanı versin bizim ölenin, Allah belasını versin. Tavanın yanına koşar mısın? Koşuyor ya. Tavanın tavanın yanına niye koşarsın?
Tavayla kafasına vurdu bu arada. Neyse gayet güzel bir el attım.
Al.
Ben vuruşlarını sevdim ya. Kötü değil bence.
Ya.
Bu arada puanlamayı unutmayın arkadaşlar.
Başlat, direkt başlat ya.
Direkt başlatalım. Bundan önce çektiğimiz videolarda ısınamadık. Neden? Şöyle bir şey ki ikinci dakikasında abim girdi.
Isınamadık değil.
İkinci dakikasında annem girdi. İkinci dakikasında babam girdi. Öyle bir durum oldu.
Birinde de babam aradı.
Yani.
Yok, Furkan'ın babası girdi bizim aramıza. Benim babam aradı. Aynen tamam şimdi şimdi. Ara güzel güzel.
Şu rakam ne alaka abi? Şurada rakam yazıyor. Onu hiç anlamadım.
Level o galiba.
Olabilir. Ama benim hep kırk bir olmaz ki.
Hep kırk bir değildir lan.
Oynamam. Hep kırk bir yazıyor benim orada.
Gerçekten U M P ile başladık bu arada, mükemmel. Ben hangar seviyorum aslında. Hangar gelseydi daha çok sevinebilirdim.
Hangar kapalı mı lan? Habire bu geliyor.
Bilmiyorum. Bir dakika eğilmeyi bir kapat he.
Değil. Elmayı zıplayarak kapatacağım bence artık ya. Yoksa kayıyor.
Buraya mı çıktım?
De bu de bu de vitamin.
Abi nasıl indiremiyorum ya?
Bizimki yargı dağıttı direkt iki. Ay çok kötüydü. Adam bayağı vurdun aslında, onu öldürebilirsin. Mermi bitti. Oğlum adam seni görmüyor lan.
Bu ne oğlum?
Kör lan.
Ben abi kafa yiyeceğim. Bizim adam alıyor kilimi. Lan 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 çok fazla söyledim.
Bak bizim adam kill alır ama bizi öldürürler. Niye? Sebep yok.
Pek canım az.
Çünkü biz biziz.
Buradan keşke bir adam çıksaydı değil mi hani? Bir kill almış oğlum karşı takım.
İki.
Daha yeni ikiye yükseldi abi. Oh!
Bizim takım beş.
İyi vurdu bu arada. Çok iyi vurdu.
İlk silahla vurdu bir de.
Helal olsun.
Ya ilkten sonra iki. Aa karşı takım üç oldu.
Abi şunu alayım bari.
Oğlum bizim adam nasıl beş oldu vay ama. Vay be. Bizim adam beş. beş beş mükemmel beş.
Vurdum, okey.
Bizim adam mükemmel oynuyor. Her türlü kazanacağız büyük.
Merhaba kanka.
Galiba kazanacağız ya. Şu dört çok iyi oynuyor.
Yani büyük bir ihtimal ama merdiveni şuradan çıkıyor değil mi?
Ama yok gibi hani üç altı iki katsanız güzel. Şu an bayağı bir fark var. Habire ölmeye başlamazsanız.
Of, aldım, mükemmel.
Aslında bu oyunda şey yok. Hani birinciye kill aldırmaya çalıştırmıyorlar diğerleri. Niye? Ya ben alayım, ben tavayı alayım, ben öldüreyim.
Aa, hayır.
Ben tavayı oynuyorum falan dersin belki ondandır. Ama öbür türlü niye ettin ya?
Abi indire abi şarjör.
Çektin.
Bir de indirememem var ya.
Onun canı yok kanka, sıksaydın keşke. Bizim adam bak tek attı onu.
Of.
Kill bile almadım.
Ama çok hasar verdim büyük bir ihtimal.
Evet bizimkiler onun on bir kill olduğu için.
Bu arada biz aldık. yüzde yüz.
yüzde yüz, yüzde bir milyar lan, ne gibi yüzde yüz.
Aldım.
Ya abi sizin adam nasıl on bir? Bendeki en fazla. Allah'ım adamlar daha dört. Hiçbir şey yapamadılar. <laughs> Vay bak. Siz çok öndesiniz bu arada. on bire dört. dört, sekiz, on iki. Neredeyse iki katı. Hatta iki katı.
Abi keş. Aynen. Hatta üç katı.
üç katı lan, ne iki katı. <laughs> Benim yandı.
Abi biz zaten geçilmiyoruz ki direkt.
O geçirmemeyi bırak, sizin adam nasıl bu kadar hızlı kill alıyor?
Şurada oğlum <laughs> şaka şaka.
Diyesin var değil mi?
Ama bu arada tavayla bile alırsın. iki saniyede adam tavayla alır derken.
Eyvah.
Bizim adam tabancalara geçti.
Bu çok easy peasy bir el oldu ya.
Tabanca. Bu arada bizim adam tabancalara geçti. Tabancada da bayağı hızlı alıyorsa bizim adamın iyi olma şansı var. Çünkü çok hızlı geçti ya.
Şuradan vurabil. Abi. Diğer takım da iyi bence, kötü değil o kadar. Bu adam iyi oynuyormuş mesela. Hızlı oynadı yani adam.
Aa, bizim adamı geçmiş. üç numara geçmiş dördü.
Şuradan. Lan ne yapıyorsun? İndirdim.
Ne? Bu arada dürbünü açmayınca daha isabetsiz sıkıyor silah. Niye?
Ama indirdim ben dürbünsüz.
Yok yok. Silah dürbün olmayınca adamın etrafında dönüyor. Dürbün açık olunca oraya odaklanıyor.
Şuradan gelirsem.
Sebep sonuç.
O. Çekil şuradan. Devam ediyoruz. Zaten on beş kilo oldu ya.
Bitti bitecek.
Yani neredeyse.
İnşallah bitecek.
Hop aldım. Mükemmel.
Bir kill daha. Gerçi senin alınca şu an bir şey değişmiyor çok fazla ama.
İndirdim.
Yine belki sen geçersin bizim adamlara.
Oh, indirdiler beni.
Çok iyi indirdiler.
Aynen. Devam edelim.
Biraz bozuldu.
Biraz bozulmuş olabilir. Annem girdi de.
Ah be. Ne güzel gidiyordu.
Hop indirdim bir tane daha.
Sen şu an bu silah tekli de biliyor musun? Otomatik de değil.
Ah, oh canıma bak.
Silah tekli de biliyorsun değil mi?
Nasıl yani?
Otoda değil. Otoyu alman gerekiyor bu silah. Zorunlu tekli baş.
Abi on altı kilo almış bizim adam, mükemmel. Otoda değil mi şimdi?
Şu an oto.
Normalde bir şey sniper galiba.
Yani dürbünün dört x olduğuna göre.
Bir dakika, şöyle geçtim.
Ha, dürbün dört x veriyorsa oyuna göre sniper'dır.
Aldım.
A V M.
Abi bir dakika. Oha, oha. Ha, A V M vermiş, ben görmedim. Şimdi.
Ben söylüyorum iki dakikadır. İlk kez A V M dedim. iki dakikadır demedim. Eee G G G G G G G G G G. Oo, şimdi iki kişi tava aldı. Mükemmel, her türlü kazandınız. Kazanmama imkanınız yok adamlar. Yargı dağıtıyor ama. Bizimkiler dağıtıyor. Hadi üç numaraya dört numara büyük ihtimalle bunlar almıştır.
Hop yapıştırdım.
Bu az vuruyor bu arada. Bu arada az vuruyor.
Abi vuramadım.
Yok altmış yedi vurmuşsun.
Hasar aldım kanka onda.
Yok almışsın. <laughs> Sağda yazıyordu. Ben bak
Helal bizimkine. İyi oynadık ya.
İyi artık kapatak gibi. Bitti zaten.
Görüşürüz arkadaşlar. Gayet güzel bir oyundu.
Kan
Şimdilik bu kadar. Abone atmayı.
like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.